Şimdi değerli izleyiciler, bu dehşet bir şey, onu da söyleyeyim. Yani devletin en tepesindeki makam değil mi? Yani Cumhurbaşkanı yardımcısı, yani ondan sonra gelen ya da Cumhurbaşkanı yurt dışındaysa onun yerine vekalet eden kişi. Bunun için tabii önemli yani açıklaması. Şimdi düzenli göçe evet ama işte düzensizi filan. Şimdi düzenli göç ne? Düzenli göç kayıt altındaki göçmen demek. Tam tanımı bu. Fakat düzenli göç dediğimiz zaman bu kavramı açmak gerekiyor. O da şu. Düzenli göç, göç alan ülkenin de talebiyle yapılan göçtür aslında. Ya da kendi ülkelerindeki çeşitli nedenlerle oradan çıkmak zorunda olanların kayıt altına alınarak ve belirli kurallar dahilinde ülkenizde kabul edilmesi. Şimdi düzenli göç deyince hani herkesin daha rahat anlaması için, örneğin 1960'lı yıllarda Almanya bir göç politikası uyguladı ve kendi işlerinde çalıştırmak üzere çeşitli ülkelerden insan talep etti. Ve dedi ki göç statüsü uygulayacağım, alacağım, işlerde çalışacak, zaman içinde oturma izinleri ve hatta talep ederlerse vatandaşlığa da geçebilecek şekilde. Ve bizim 1961 yılından itibaren önce Sirkeci'deki tren garından Almanya'ya giden trenler gurbetçi dediğimiz insanlarla doldu. Fakat her gelen olmadı. Onların hepsi önce burada kontrolden geçtiler. Sağlık kontrolünden geçtiler. Diş muayenesine kadar yapıldı, biliyor musunuz? Hatta o zaman eleştiriliyordu. Çünkü diş muayenesi atlarda yapılır. At satın alırken dişlerine bakarlar. Oradaki şeyine göre yaşını anlar, işte bir hastalığı var mı falan filan. Diş muayenesine kadar yapılıyordu. Hangi işte çalışacakları, hangi fabrikada çalışacakları, hangi yerde kalacakları önceden saptanıyor. Sonra buradan trenlere biniyorlar, Münih'te iniyorlar. Frankfurt'ta iniyorlar. Ne bileyim Hamburg'da iniyorlar. Onlar karşılanıyor, yerlerine götürülüyor, işleri söyleniyor ve çalışmaya başlıyor. Düzenli göç bu. İki, Amerika. Amerika hala göç ülkesidir. Göç alır. Yasal olarak alır. Her sene dünyadaki bütün Amerikan elçilikleri çağrı yaparlar. Amerikan Green Card almak isteyenler diye. Onların çeşitli prosedürleri var. Sonunda kurayla belirleniyor. Her ülkeden işte 15 Türkiye'den, 20 Yunanistan'dan, 10 efendim Gürcistan'dan gibi insanlar giderler, Green Card hakkını alırlar. Süreleri vardır. Öyle yani bizdeki gibi böyle abi gel yazalım abi vatandaş yazın şu Abdülmuttalip bilmem neyi yazın. Verin seçmen kağıdını gitsin öyle, böyle bir şey yok.
Green Card'ın kuralları var. Devamlı gelip sizi kontrol ediyorlar. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bunlar. Ama bizdeki bu değil ki. Bizdeki düzenli göçten anladıkları girerken kaydetmiş adın, soyadın, neysin, kimsin, şusun, busun diye kaçak girenleri kastediyor. Düzenli göçe ihtiyacımız var diyor. Ya niye ihtiyacımız var kardeşim? Bu ülkenin insanları işsiz. Ama işte onlar kabul etmiyor. Kabul etmemelerinin sebebi böyle bir şey olduğu için kabul etmiyor. Çünkü özellikle Orta Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Ege'de, sanayi tesislerinde, küçük atölyelerde, KOBİ'lerde yüksek maaş vermemek için bu yabancıları tercih ediyorlar. Çoğu sigortasız. Kayıt dışı çalıştırıyorlar. Normal vatandaşa da, iş arayana da en düşük ücreti veriyor. Bunlar daha ucuz. Adam da diyor ki ya ben bununla nasıl geçineceğim? Türkler iş beğenmiyor. Onun için bunlara veriyoruz. Düzenli göç yapın. Ama düzenli göç dediğiniz ülke nüfusunun dengesini bozuyor. Mesela Amerika için böyle bir şey söz konusu değil. O kadar sistemli bir şekilde göç alıyorlar ki. Amerika'nın yerleşik düzenini bozmuyor bu. Mesela şimdi Latin göçü rahatsız ediyor. Niye Meksika sınırına duvar örüyorlar? Çünkü o nüfus dengesini bozacak. Diyor ki ben kontrollü alırım. Meksika'dan da alırım. Ama kontrollü alırım diyor. Türkiye'de ipini koparan geldi. Sonra bana hava atıyorlar. Yok jandarması, yok genelkurmayı, yok milli savunması, kuş uç. Nereye peki? Nasıl geldi kardeşim? Ve bunlar o kadar düzenli geldiler ki aslında. Mesela Afgan. Afgan'la hepsi şeyin üzerinden geçti. İran'ın üzerinden. Ve İran bunlara izin verdi. Bizim talebimizle muhtemelen. Yani İran'da enayi değil ki. Ülkesine sokmaz. Ama diyor ki ben buradan geçireceğim kontrollü bir şekilde Türk sınırına geçsem sonra ne yaparsan yap. On binlerce, yüz binlerce Afgan geldi, Pakistanlı geldi. Kim bunlar bilmiyoruz. Suriye'den gelenlerin niteliğini bilmiyoruz. Kaydolmuş olması onu şey hale getirmiyor, daha legal hale getirmiyor. Yani o kadar hasar verilerek gidiyor ki bazı şeyler, bunların bedelini bizim çocuklarımız fena halde ödeyecekler. Eğer bu yapı hep böyle giderse, hiçbir önlem alınmadan giderse bizim çocuklarımız çok ağır bedel ödeyecekler.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.